Özkan Öztürk yirmi kelimeyle yedi futbolcuyu Gökhan Abdi'ye bildirmeye çalışıyor.
Bakalım Gökhan Aptik hemen bilebilecek mi? Ee, bunu nasıl anlatsam? Arjantin.
Böyle dediğine göre Messi değil. Bir tane isim söyleyeyim.
Maske.
Dybala.
Bravo. Abi bu da dur şimdi. Yine Arjantin.
McAllister.
Milano.
Lautaro.
Tebrikler. Almanya.
Kroos.
Bambi.
Musiala.
Manchester şehri.
Ya City ya United. Bernardo Silva.
İngiliz.
Grealish gitti. Stones. Ne zor ya benim sorular. Öyle bir oturuyorsun ki Müjdat sen de.
Abi City İngiliz Deep Stones.
Kimi diyeceğim abi? O'Reilly mi diyeyim? Ne diyeyim? Allah Allah ya.
Orta saha.
Foden.
Tebrikler.
Stones'u Foden'dan önce söylemem de ne kadar gurme olduğumu gösteriyor.
Yani evet. Tabii tabii tabii. Gurme mi artık yani? <laughs> Portekiz.
Yoruldum ya. Vallahi yoruldum ya. Ya hangisini söyleyeyim abi?
Portekiz.
O kırk tane adam var.
Tamam bir tane söyle, ben ikinci kelimeyi söyleyeceğim.
Tekte bulmam lazım. Tık. Vitinha. Abi bana inadına benim en sevmediğim oyuncularımı koydunuz. Ne yaptınız?
Hayır hayır. Milano.
Leao.
Evet. Bak iki kelime de bildin. Tamam sakin ol.
Abi bak en formsuzunu sormuş ya Kaan. Ya ter bastı abi.
Penaltı.
Bir ipucu daha ver.
Portekiz.
Ronaldo. Bruno Fernandes.
Yani abi.
E ne bileyim abi penaltı Portekiz deyince.
Bavyera.
Baviera. Peynir. <laughs> Allah Allah. Baviera. Bayern Münih'te kaç tane adam var abi? Müller.
Orta saha.
Şimdi söyleyeceğim. <laughs> Yine gurme. Goretzka.
Yanı. Şu an on birde yanı işte. Yani. Goretzka'nın ha hele şükür ya abi.
Kim mi?
<laughs>
Bu içeriğin sonunda Müjdat Özkan'daki sorularla Gökhan Özkan'daki soruları okuyorum size. Kane, Haaland, Mbappe, De Bruyne, Lewandowski. Benim oyuncuları sayıyorum şimdi. Lautaro Martinez, Leao, Kimmich, Foden. Ha, kalitelerinden bahsetmiyorum. Anladınız.